Navaratri, Tanrıça Durga'nın onuruna düzenlenir. Adanmışlığın, birlikteliğin ve neşenin festivalidir. Ancak Gucerat'ta bu sene söz konusu kutsal tören kaybedildi. Siyahlara bürünmüş ve başörtüsünü taklit etmek için fular takmış bir kadın Garba etkinliğine katıldı. Yüzünü şeytan gibi boyamıştı. Yaptığı şey dans değildi, kültür değildi. Bu, festival sahnesinde sergilenen arsız ve utanmaz bir nefretti. Tarihte ilk kez Garba'nın renkleri şeytani başörtüsünün mide bulandırıcı görüntüsüyle lekelendi. Verilen kasıtlı bir mesaj, Müslüman kadınlar, onların iffetleri, inançları, hepsi şeytani olarak tasvir edilmiş. Bu bir şaka değil, bu sanatsal özgürlük değil. Bu milyonlarca Müslüman kadına yönelik kasıtlı bir hakarettir. Bu, Hindistan'da zaten baskılanan bir topluluğu dehumanize etmek için kültürün silah olarak kullanılmasıdır. Garba alanı dua ve birliğin merkeziydi. Ancak bu alan İslamofobinin sahnesi haline geldi. Nefretin açıkça dans ettiği ve sessizlik tarafından alkışlandığı bir sahne. Yetkililer nerede? Hint kültürünü koruduğunu iddia eden liderler neden öfkelenmiyor? Müslüman kadınlarla alay etmek artık bir eğlence malzemesi mi oldu? Azınlıkları şeytanlaştırmak artık gelenek mi oldu? Açık konuşalım. Bu Navaratri ile ilgili değil, bu Garba ile ilgili de değil. Bu her festivale, her sokağa, her eve sızan ve nefreti normalleştiren, inançla alay eden, insanları küçük düşüren Hindutva nefretiyle ilgilidir. Ve dünya bunu görmeli. Dünya şunu bilmeli. Günümüz Hindistan'ında başörtüsü şeytan gibi gösteriliyor. Ve iktidardakilerin sessizliği onları suç ortağı yapıyor. Navaratri, şeytanlaştırma değil, adanmayla ilgili olmalıdır. Bölücü değil, birleştirici olmalıdır. Ancak nefret dile getirilene kadar, inancı alay konusu yapanlar sorumlu tutulana kadar Hindistan'daki azınlıklar hedef olmaya devam edecektir. Uluslararası toplum harekete geçmelidir. Bu nefret tiyatrosunu reddedin. Müslüman kadınların şeytanlaştırılmasını reddedin. Ve yüksek sesle ve net bir şekilde şunu söyleyin. İnanç bir tiyatro değildir. Başörtüsü şeytani değildir. Ve nefretin Hindistan'da ya da başka herhangi bir yerde yeri yoktur.